Herkese selamlar. Rüzgarlı Tepe'de muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Rüzgarlı Tepe hiç bitmesin isteyenler. Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Tabii ki de Rüzgarlı Tepe ile ilgili sevindirici haber geldi diyebiliriz. Kanal 7'nin sevilen dizileri arasında yer alıyor biliyorsunuz Rüzgarlı Tepe ve önümüzdeki sezonda da devam kararı aldı. 28 Haziran gününde 130. bölümüyle arkadaşlar ekranlarda olacak Rüzgarlı Tepe. Önümüzdeki sezonda da devam kararı aldı diyebilir. Sizler de dediğim gibi Rüzgarlı Tepe'nin devam etmesine seviniyor musunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Kanal 7'nin sevilen dizileri arasında yer alıyordu. Biliyorsunuz günlük yayınlanan bir dizi ve kitlesi de bir hayli yüksek diyebiliriz. Rüzgarlı Tepe dizisi dizisi sevenlerini yalnız bırakmadı ve önümüzdeki sezonda da devam etmeye karar verdi. Sizler de dediğim gibi bu duruma seviniyor musunuz? Fikir ve düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.